Girince mesela kitap okuyorum ve sadece orada kalıyorum. Diğer taraftan yemek yanıyor. Bu sefer diğer şeyleri kaçırıyorum. Bunun için ne yapmak lazım?
Düzenleme yap. Kendine bir sıralama yap. Önce birini yap, sonra başka bir şey yap. Aynı anda iki şeyi şu an yapamıyorsun. Bunu tek tek yaptığında, hani derler ya bir koltukta iki karpuz taşınmaz. Bir tanesini bitir, ondan sonra diğerini yap. Burada odaklanma yeteneğini arttırdığında daha sonra aynı anda iki iş ya da üç iş ya da daha çok, aslında insan çok boyutlu bir varlık. Aynı anda birçok şeyi bir arada yapabilir hale geleceksin. Ama lütfen tek tek başla. Önce birini yap, bitir, sonra diğerine geç. Evet.
Ertan Duman, çok yüksek frekanslarda başka bir dalga boyuna geçmek mümkün mü?
Zaten başka boyuta geçerken başka dalga boyuna geçiyoruz. Aslında bakın evren o kadar karmaşık görünüyor. Her şey her şeyin içinde. Bunu yaşam çiçeği, fraktal geometri diye adlandırılan şekiller vardır. Onlara bakın. Genelde bir dairesel çemberler şeklinde ya da küreler şeklinde tanımlarlar. Aslında sadece dairesel ve küresel değildir. Çok asimetrik şekiller de vardır ama toplumun şu an bildiği ve kullandığı ya da okuduğu kaynaklarda bulunanlar onlar olduğu için söylüyorum. Çok asimetriktir ama o da bir düzene sahiptir. Ve hepsi farklı dalgalar halindedir. Hepsinden şey gibi düşünün. Kurbağanın taşa basıp zıpladığı şekilde basar basar geçersiniz. Yani ama bu çok hızlı olur. Yani o anlatabilmek için öyle ifade etmeye çalışıyorum. Sıçrama gibi yaparsınız. Basa basa geçersiniz ve çok hızlıdır. Zaman orada o kadar hızlıdır ki siz belki 1 trilyon tane şey yapmışsınızdır. Bu boyutta, bu bedene geldiğinizde dediğim gibi bir saniye geçmemiştir. Ancak bunu anlatamazsınız. Çünkü burada zaman yavaş akmaktadır. Alan, mekan hızlıdır ve alan yetmemektedir. Yani şöyle düşünün. Bütün dünyayı gezip geldiniz. Orada olup biten bütün macerayı anlatmak istiyorsunuz ve onları görsel ifadelerle anlatmanız gerekiyor. Şu odanın içine bütün filleri, maymunları, trenleri, vapurları, işte bindiğiniz uçağı vesaire sığdırıp şurada anlatmanız gerekiyor ve bir saniyede bunu yapmanız gerekiyor gibi bir durumu düşünün. Orada biraz sıkışıklık oluşuyor. Yani şey gibi düşünün. Bir telefonunuz var. Belli bir hafızası var. Bir sene iki sene kullanıyorsunuz. Daha sonra yeni programlar geliştiriyorlar. O programı telefonunuz açamıyor. Neden? Onun kapasitesi çok daha büyük. Telefonunuzun kapasitesi küçük. Ve o işlem yapamıyor orada. Yani hareket mekanın içine sığmıyor o program. Bunu düşünün. Aynı şekilde oluyor. Ama biliyorsunuz ama bir saniyede onu anlatamıyorsunuz. Yani burada onu anlatmak için 1000 sene geçmesi lazım. Zaman yavaş olduğu için. Siz çok daha kısa cümlelerle Bir kelimeyle bin tane cümleyi anlatacakmış gibi sıkıştırarak, zipleyerek konuyu anlatmaya çalışıyorsunuz. Öyle düşünün. Evet.
Ayşengül, frekans nasıl yükseltilir? İyi akşamlar.
Anda kalarak, anda kalmayla başlayın. Ben sürekli vurguluyorum. Bütün paylaşımlarda da hep anda kalmayı vurguluyorum. Çünkü an aslında diğer boyutlara, zaman içinde zaman, paralel zamanlara geçiş, geçmiş gelecek arasında yolculuk diyorlar. Aslında geçmiş gelecek diye bir şey yok. Her şey şimdi de vuku buluyor. Yani değişik paralel evrenler, değişik zaman dilimlerinde hareket edebilmek için ilk önce anda kalmayı öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden zaten en zor kısmı o. Çünkü zihinsel kalıplarımız böyle bir şeyin varlığından haberdar değil. İlk önce onu oturtmamız gerekiyor. O yüzden çok uzun zamandır hep anı vurguluyorum ve vurgulayacağım. Onu başardıktan sonra onlarla ilgili de anlatacağım. Evet.
Mayan 1985, zaman ya da mekanlar arası dolaşmak mümkün mü?
Evet, az önce anlattığım şey soru sonradan geldi.
Ayşen yayın gelip gidiyor, tekrardan takip edeceğim demiş. Furkan Can, selamlar, zamanı oluşturan yapı taşları var mıdır? Atomlar gibi sevgiler.
Var. An. Andır. Yani şu an söyleyebileceğim an. Aslında onun altında da yapı taşları var. Ama o çok daha derin diyeyim. Yani aslında derin değil, hepsini kapsayan bir konu. Artık zamansızlık, durgun zamanlar ve zamansızlık durumu var. Burada sanki her şey bitiyormuş gibi algılanıyor. Evet, o hiçlik denen noktaya doğru gittiğinizde çok derin bir yokluk hissi ve karanlık demeyeyim de yoğun bir siyah diyeyim ya da tünami derler ona. Ondan da daha yoğun bir şey. Orada sanki hiçbir şey yokmuş algısı vardır ama orada da müziğin oktavları gibi ara şeyler, birimler vardır. Yani ara renkler vardır, ara tonlar, sür tonlar vardır. En dibe indiğinizde, en merkeze indiğinizde bir anda her şeyi kapsarsınız. Yani bütün zamanları aynı anda yaşayabilme durumu. Bugün yine birisi sormuştu. Annesiyle ilgiliydi. Arkadaşın ismini hatırlamıyorum. Öyle bir şey oluyor ki ben annem olduğumu hissediyorum ve onun ne yaşadığını, ne düşündüğünü aynı tavırları sergiliyorum ve yakınlarımız bile sen aynı annen gibisin diyorlar dedi. Bu nedir? Korkmuş. Bu güzel bir şey. O kendi benliğini aşıp aynı anda annesinin benliğini de yaşayabilir hale geliyor. Yani iki zaman ve mekanı aynı anda yaşayabilecek konuma geliyor. Bu çok güzel bir şey. Neden? Aynı anda bütün varoluştaki bütün zaman mekanları aynı anda yaşayıp hissedebilme durumuna gelmemiz gerekiyor.
Yapacağımız bu. Yani yolculuğun amacı bu. Ama biz daha sadece kendimizi bile yaşayamıyoruz. Anda kalıp sadece şu bedeni ve zaman mekanı yaşayamıyoruz. Düşüncelerimizden, zihnimizden çıkıp yaşar hale gelemiyoruz. İlk önce bunu başarmamız gerekiyor. Daha sonra 2, 3 değişik zaman ve mekanlarda hareketler. Daha sonra aynı anda hepsini birden yaşayabilme ve hissedebilme yetisi. Düşünebiliyor musunuz? Var olan her şeyi aynı anda yaşayıp deneyimleyip hissedebilme durumu. Evet.
Reyzan Hanım, sevgiler saygılar sunum. Ses az biraz demiş. Ama yakınlaştırdım.
Şöyle yaparız. Biraz daha ben... Evet.
Burcu, iyi akşamlar Aşkın abicim. Bu dünyada yüksek frekanslara çıkabilir miyiz ve ömrümüzü uzatabilir miyiz?
Yapabilirsin. İlk önce anda kalmayı başarmanız gerekiyor. Odaklanma yetinizi arttırın. Diğer videolarımızda bunlarla ilgili bilgiler verdim ben. Anda kalmayı başarın. Anda nerede, kiminle ne yapıyorsanız sadece orada onunla onu yapın. Zihninizde hiçbir şey düşünmeyin. Hiçbir düşünce barındırmayın. Orada baktığınız obje masaysa sadece masaya bakın. Ama ona masa bile demeyin. Ağaca bakıyorsanız sadece ona bakın. Ama ona ağaç ya da erik ağacı, dut ağacı vesaire demeyin. Sadece bakın. Bir ses duyduğunuzda kuş ne kadar güzel ötüyor demeyin. Kuş bile demeyin. Ses bile demeyin. Sadece onun o sesin varlığını hissedin. Bunu yapmaya başladığınızda şunu göreceksiniz. O anda o ses ve fark eden birisi, yani siz. Onun dışında ne bir görüntü ne bir başka ses, hiçbir şey kalmayacak. Bir bakacaksınız ki her şey sanki yok olmuş. Bu duruma geldiğinizde mükemmel. Ondan sonrası zaten kendiliğinden oluşacak. Evet.
Ertan Duman, farklı dalga boyutlarında kendimizi yavaşlatırsak orayı burası